Hepinize selamlar dostlar. Ascended'ın yeni bir bölümüne de hoş geldiniz. Bu bölüm inşallah final bölümü olacak. Ya şu tek mağaranın kapısını açtıktan sonra 5 dakika zamanımız oluyormuş. Bunu son anda öğrendim. Easy boss'a gideceğiz. Normalde hayvanlar alfa boss'a gidecek şekilde hazırlandı. Statları vesaire o şekilde. Ama alfa ejderhayı öldüremediğimiz için ben de diğerlerini kasmaya üşendim. Orta boss'ları kasmaya üşendim. Direkt ben Gamma'dan gideceğiz ya. Sorun değil, zaten önemli olan hikaye odaklı gitmek. Mağaranın kapısı açıldıktan sonra yaklaşık 5 dakika zamanımız olacak. Bunu iyi bir şekilde değerlendirelim. Yani içeriye bizim Rex'lerin hepsini sokamayabilirim. Bu konuda bir tık korkuyorum ya. Çocuğum sen gel. Tamam, başlıyoruz. Sen ciddi misin? Direkt ben... Heh. Gel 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 gel. Tamam, bunu soktum. Şimdi diğerlerinde sıra. Ben şunların hepsini bir sokayım. Geliyorum şimdilik, bay bay. Ya sen ciddi misin oyun? Nasıl ya? Ah. Tamamdır, sokabildiğim kadar Rex soktum. Ya şu olay çok saçma. Bak, yukarıya doğru çıkmaya çalışıyorsun. Oyun seni engelliyor. Nerede yapıyordu? Buralarda falan değişik değişik yerlerde yapıyor bunu. Tamamen 20-20 Rex sokamadım. Yani bir tane YouTuber gerçi de. Kapının kapanması 5 dakika kuralı vesaire, bunları hiç bilmiyordum. Bir tık bana kötü geldi ya. Mağarayı zor yapıyor. Bak görüyor musun? Hala çıkartmıyor beni. Neyse tamam, oyuna odaklanalım. Gel böyle. Buradan davranış, tutum, hedefe saldır diyorum buna. Bunda da aynısını yapacağız. Davranış, tutum, hedefe saldır. Çocuklar siz şöyle bir gelin. Kapının girişi. Ya aşağı taraf şu anlık boş görünüyor. Bakalım giga falan varsa onlardan ne yapacağız? Onu merak ediyorum. Megaterm getirecektim. Getirmek mantıklı olmaz. Hani çünkü hayvanlar saldırmıyor, sapıtıyorlar. O yüzden çok saçma. Ben de mecburen Rex getirdim. Megaterm'den sonra en iyi hayvanımız Rex ama eğerleri yok. Neyse ben bunları bir dizeyim adam akıllı da. Şu ikisini önden göndereceğim. Mağarayı temizleyeceğiz. Bunlar geriden gelecek. Bunların canının azalmasını hiç istemiyorum. Dur, oyunu kaydet. Tamamdır. Aşağı yukarı hepsini dizdim. Dediğim gibi şimdi onları takip ettirmeyeceğim. Önce bir mağarayı temizleyelim. FPS 25 mükemmel. Yerlerde geziniyor. Ya karşıma giga çıkmasın yeter. Mağara o kadar bug'lı ki anlatamam. Çocuğum geliyor musun? Geliyorsun. Tamam, geriden geriden kuralım. Biraz biraz. Burayı temizlemesi büyük ihtimalle bayağı uzun sürecektir. Lavın içine atlama bana yeter. Ha tamam, direkt ben dönebiliyor. Bizim seviyeler 195 falan abi, o ne? Pluvialar da var. Yerden atlayıp bizi sersemletebilir. Mükemmel. Aa bak görüyor musun? Yerde Pluvia şeysi var. Ben oraya gitsem acaba beni sersemletecek misin? Çok merak ediyorum. Çocuğum şuraya doğru. Aa tamam, sersemletemedi. Rex'teyken işe yaramıyor. Bunların şeyleri. Şunları da öldür. Ne olur ne olmaz. Gelip saldırırlar falan. Ben bir de mağaranın önüne yatak attım biliyor musun? Kapı kapanmıyor diye ölürsem falan tekrardan içeri girerim dedim. Ama öyle bir şey yok. Gel.
Giga çıkarsa alırız ya. 80k canı var. Gözleri yanmadığı sürece sorun yok. Bu mağara umarım karışık değildir. Burada durabiliriz. Ben bizim Rex'leri getireyim hemen. Bu kadar temizlemişiz. Böyle biraz biraz ilerleyeceğiz. Biraz biraz Rex'leri getireceğiz. Bu şekilde ilerlemeyi sağlayacağız. Ama şu kapının 5 dakika kuralı çok kötüymüş cidden. Bak buradan da geçemiyorsun. Evolved'da böyle bir şey yok. Ascended'da var. Evolved'da çıkartıyor bunlardan ama Ascended'da bug'lı. Yalnız burası dehşet sıcak. Üstümdeki her şeyi çıkarttım. Tıbbi içecek, sular, yemekler hayvanların içerisinde var. Onlardan aldım. Ama su kavanozunu yeterli aldım mı bilmiyorum. Çünkü burada karakter deli gibi susuyor. Oha bu FPS ne? Dur oyunu kaydet de. Kötü şeyler olmasın sonra. Tamam, kaç tane takip ettireyim? 1, 2, 3, 4. Tamam, 4 tane. Her seferinde 4 tane gelip götüreceğim. Şu lava girdiklerinde canları ne kadar hızlı gidecek? Bir de oradan çıkartabilir miyim onu düşünüyorum da. Hiç riske girmeye gerek yok. Böyle biraz biraz götüreceğim. Tamamdır, kapıya tekrardan geldim. Rex unutmuş muyuz diye. Toplamda 15 tane Rex sokabilmişim. Altımdakiyle beraber 16 tane hayvanımız var. Yani baksana abi kaç tane sokamamışım ya. Yani bu son boss'a Rex'lerle gelmek o zaman bayağı bir mantıksız. Megatherium'la geleyim desem onlar da bozuk. Terzi de olabilirdi bak. Terziyle gelebilirdik. Aynen. Onlar iyi olurdu. Neyse bunlarla devam edelim. Çocuğum gel. Temizlemeye devam. Tam buralarda az hayvan var gibi görünüyor. Oradan aşağı geçiş yok. Yardım. Hiç hasar almayalım mümkünse. Çünkü kendimi boss'a saklıyorum. Ya easy boss da şimdi belli olmaz ne kadar easy, hiç gitmedim. Gel böyle. Biliyor musun, geliyorsun. Kesin burada giga var. Hissettim. Var mıdır? Stego mu? Yo, Allo. Gel gel. Ama buradan ısıra ısıra gideceğiz. Yani yüksek ihtimalle buradan gidiyordur. Üst tarafta yer yok. Sola sağa dönüş var gibi duruyor buralarda. Onlara bakacağız. Ha, hasarımız iyi ya, bize vuramıyorlar. Oha, sağ tarafa bak. Aman abi giga olmasın yeter. Giga varsa da şu şekilde yapacağız. 5-6 tane Rex'i saldıracağım. Yoksa kurtulamayız. Çocuğum sen ciddi misin? Ascended. Vallahi bizi bitiriyorsun. Niye bunları da? Yardım. 313 mü? Merhaba. Tamam, sağdan devam. Soldan zaten gidiş yok. Bu köprüyü de temizleyelim, sonra bizimkileri getireceğim. Gel. Burası tehlikeliymiş. Aşağı bir düştük mü geri çıkış yok. O yönden kötü. Gel arkamdan. Gel böyle. Stamina bitti. Aman sakın. Yürüyerek devam edelim. Tamam, buradan sağa gidiş yok gibi. Var gibi de.
Daha gidiş var abi burada. Bir dakika ya. Hayvanla inip bakasım var da tek yemek istemiyorum. Tamam, her türlü aynı yöne doğru bağlanıyor. Buradan geldiğimizde yukarıya çıkartıyorsun. Şuradan aşağı baktım. Tamam tamam, aynı yön. Oradan geliyorsun buraya. Her türlü aşağı gitmek zorundasın yani. Aşağıyı da temizlesek mi diye düşünüyorum. Neyse, hayvanları bir getireyim. Giga falan varsa 10 kişi saldıracağız. Yapacak bir şey yok tüm gücümüzle. Tamamdır. Rex tayfasını arka tarafa getirdim. Şimdi buradan önden inip bir temizleyelim. Sen atlayabileceğim mi oradan? Hayvanları ben yönlendirmediğim zamanlarda çok tuhaf davranıyorlar. Özellikle mağarada. Çocuğum ben seni kendim alayım o zaman. Sen buradan çıkabilecek misin? Heh, çıktın, tamam. Sen bir de şöyle dön. Tamam, güzel. Oyundaki gölgeleri kapattım. Yani crash yaşamak istemiyorum şu an. Mağarada crash yersek baya kötü olur. Hatta oyunu kaydet. Belki crash verirse buradan tekrardan başlatır. Ben gidelim. Baksana aşağıya. Bir tane hayvanım düştü. Kurtarış yok. Zaten 15 tane var. Hayır hayır, sakın sakın. Ben Rex'lerin hepsini buradan kendi elimle geçireceğim. Teker teker. Takip ettirmeyeceğim. Rex'e gelmek bayağı mantıksızmış. Hem de çok. Rex'e geleceksen birkaç kişi falan gelmen lazım arkadaşlarınla. Tamam. Sanırım yaklaştık. Neresidir burası? Burada Giga olabilir. He, Giga'nın olup olmaması şuna da bağlı olabilir. Mesela biz Easy'ye geldik ya şu an. Belki Easy başlattığımız zaman mağarada Giga spam olmuyordur gibi mesela. Tamam, karşıdaki Rex'miş ya. Bir an Giga sandım mağara. Mağaralarda acaba Karkara oluyor mu? Onu da merak ettim. Gel böyle. Buradan aşağı düşme bana yeter. Rex selam. 1645 hasar, çok iyiyiz. Bir de eğrimiz tam olsa kesemeyeceğimiz canlı yok. Ama Rex'in yerini bulamadım buz mağarasından. Sadece Megatherium çıkıyor ya. Rex'inkini çıkartamadık. Ama sorun değil. Tamam, hayvanları... Aa, burada da var. Tamam, buradakileri de keselim, işimizi garantiye alalım. Ne olur ne olmaz. Hayır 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 hayır. Sakin. Çocuğum dur. Dur dur dur. Gel buradan biraz. Alalım. Bak görüyor musun? Kafasıyla bile blok yapıyor hayvan. Gelin. Benimki lava düşmesin bana yeter. Tamam. Sen dur burada. Herife saldırdı gerçi ama staminamız bitmiş. Ben bunları da tek başıma kendim keseyim. Gelmiyorsun değil mi? Yok, tamam, güzel. Gerçi herife saldırdı, gelmesi lazım. Tarafsız da gibi duruyor. Çocuğum arkadan vurma. Tamam, tek mağara cidden tehlikeliymiş. Bayağı tehlikeliymiş. Ya hayvanları tek tek yönlendirmen gerek. Lava düştü mü kurtarışı yok çünkü. Ki karakter de öldü mü kurtuluş yok. Tamam, buradan birazcık daha aşağı ineceğim. Çünkü burası hayvanları dizmek için birazcık tehlikeli. Birisi gelip vurur, ittirir, lava düşer falan. Hiç uğraşmaya gerek yok. Geniş bir yer bulalım. Yaklaştık mı? Aa, geldik galiba, tamam. Çok iyiymiş. Aynen bak orası. O taraf değilmiş. Yanlış yere bakmışım. Gelin böyle. Mikroraptorlar da var.
Hayret. Hiçbiri tutturamadı. Ne yapıyorsunuz? Evet, tuhaf. <laughs> Sen kapro musun? Vay, burada kapro da varmış. Rex nereye? Rex aldı başını gidiyor. Rex dur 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 dur. Lava düşecek. Çocuğum. Allah. Pasif. Ben pasifi aldım. Baksana şuradan bir düşse kurtuluş yok adam akıllı. Benim karakteri de evet. Hayır. Sorun yok. Sorun yok. 9. Yok, sorun yok. Bas bir tane daha. Tamam, iyiyiz. Mikroraptorlar insan çileden çıkartır. Staminamız var. Burada da giga yok olarak görünüyor. Çocuğum siz ciddi misiniz ya? Gel böyle. Yenileri spam olmasın da bayağı bir ilerledik aslında. Şurayı da temizleyelim. Ya gerçi geldik zaten. Her tarafı temizleyelim gelmişken. Çocuğum herife saldır. Ve takip ediyorsun. Gel şurayı temizleyelim de ondan sonra hayvanlarımızın hepsini getirelim. Aynen düşündüğüm gibi giga yok. Gamma boss'una geldiğimiz için o da. Alfa'ya gelirsek belki de mağaranın içerisinde 2-3 tane olacak. Ama bunu düşünmüş olmaları hoşuma gitti ya. Kesinlikle mağarada giga istemezdim. Düşecek misin sen? Şu anlık iyi. Hayır hayır hayır. Pasif. Ucundan döndün. Helal, tamam, sorun yok. Gel böyle. Gel gel gel. Mikroraptor muydun? Yok. Gel buradan yine. O duvarın içinden giga falan çıksa şimdi ne gülerim ha. Aynen geldik de ben hayvanların hepsini oraya nasıl dizeceğim? Orası açılıyor mu? Şurayı da temizleyelim. Burayı da. Tamam, tek mağarası cidden eğlenceliymiş. Yani zor olduğunu hissediyorsun. En azından Alfa Boss'a gelseydik daha zevkli olabilirdi veya daha sinir bozucu. Ya zaten kapıdaki şu 5 dakika kuralı yeterince sinir bozucuydu. Ya aslında mağarada Giga'nın olması sorun değil. Tek sorun şu, yani benim endişelendiğim yön şu. Boss ne kadar güçlü. Şimdi biz Easy Ejderha Boss'una da gittik. O bile bir iki hayvanımı öldürdü. Ya o bile o kadar güçlüyse Easy'de. Bunu düşünemiyorum çünkü bu final boss'u. Sana bu yüzden endişelenmiştim. Abi senin seviyen kaç? Yani bu kadar hasara 195 seviyesin. Mağaradaki canlılar evcilleşse mükemmel olurdu. Aa, Microraptor'u da öldürdük. Güzel. Bizim yer burası. İyice temizleyeyim. Tamam, hayvanların hepsini getirdim. Yalnız çok uzun sürüyor ya. Teker teker getir götür yaptığım için bilmem kaç saat sürüyor. Terzi tarzı <clears throat> hayvanlarla gelmek çok daha mantıklı. Yani bu şekilde çok fazla uğraşıyorsun. Böyle olmaz. Şimdi merhaba. Acaba bu şeffaf yerden mi geçeceğiz içeri? Şunları bir öldüreyim.
Tamam, geçmeye çalışacağım. Evet, buradan geçebiliyoruz. O zaman ben hayvanların hepsini şu tarafa doğru getireyim de. Allah! Allah'ım ya! Oh! O kadar korktum ki. Oh! Tamam iyi, sorun yok. Çocuğum gel şunları bir öldürelim ya. Öyle bir atlayış mı var? Maşallah arkadaş. Vallahi yerimden zıpladım. Şunları sen giy. Yani ölmekten iyidir. Az hasar alalım. Başka Plovia varsa görmemezlik olmasın. Tamamdır, hayvanların hepsini bu tarafa doğru yaklaştırdım. Şimdi bas J'ye. Gelin çocuklar. Gel böyle. Aynen, bundan sonrasında lav yok. Merhabalar. Yerdeki şeyler toplanıyor mu diye bakacağım. <clears throat> Büyük ihtimalle dekordur ama yine de denemekten zarar gelmez. Tamam çocuklar. Siz burada bir durun. Arkada kaldım mı veya düştüm mü diye bakmam lazım. Bir kişi kalmış. O ıslığın sesini duymamış. Tamam, gel buradan. Ya boss çok güçlü değildir. İlk defa Overseer boss'una geldim ya. Bu yüzden heyecanlıyım. Bas J'ye. Tamam çocuklar, takip. Bakalım buranın sonunda Giga çıkacak mı? I'ya bassam nelerimiz var? Ya Yuti, ben senin için tek kıyafetlerimi bıraktım ama. Yok, başka hayvanı mı bıraktım acaba? Yemek ve şey bunlaydı, aldım zaten. Ama başka... Merhaba. Buradan yukarıya doğru çıkacağız. Tamam çocuklar, aşağı düşerseniz çıkartamayabilirim. Tamam geliyorsunuz. Gel böyle köşeden köşeden. Bir sorun olursa U'ya basacağım. Gel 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 gel. En köşeden çıkartalım. Gelin böyle. Alana girdiğimiz anda direkt ben de başlıyor olabilir. Ya elimizle mi basıyoruz? Tamam, bizimkiler de doluştu. Aa, maşallah. Burada aşağı düşebilir. Hayır hayır hayır. Durun sakın. Tamam, ben çocukları buraya yuvarlak şekilde dizeceğim. Hepsinin geldiğinden emin olalım. Arkaya da bakalım mı kalan var mı diye. Kalan yok. Tamam ya, suya düşsek de şu köşeden çıkartılır aslında. Aynen. Neyse, riske girmeyeyim dedim. Tüm hayvanlarımız burada. Şimdi hayvanların hepsini hedefe saldırı alacağım. Tamam, hedefe saldırıdasınız. Şimdi ise sıra dizmede. Bu yuvarlak alanın içerisine büyük ihtimalle götürüyor. Şu dış tarafları götürmüyordur. Bu yüzden ona göre hizalayarak koymaya çalışacağım. Tamamdır, hayvanların hepsi alanın içerisinde olarak görünüyor. Tamamen dizmeye gerek yok. Hepsi içinde olduğunu bilelim yeter. Işınlayıcıyı etkinleştir. Terminal. Etkinleştir. Direkt ben boss'la savaşmaya girmeyeceğiz sanırım. Aynen, ilk başta bir yere atacaktı. Ark'ın hikayesi videosunda The Island'ın finalini görmüştüm. Ama onun dışında da çok bilgim yok. 42 saniye. Ben boşuna dizmişim. Alan her tarafı kapsıyormuş, baksana. Çocuklar siz hedefe saldırıda durun. Aynı şekil. Hedefe saldırıda mı? Aynen. Son saniyeler. Benim altımdaki Yuti pembeydi, şu an beyaz olarak görünüyor. Bir de Rockwell, Helena gibi kişiler The Island haritasında tanışmıştı biliyorsunuz. Ama diğerleri sonradan eklendi. Merhaba.
Oyunu kaydet. Evet, evet. Tamam. Burası Broodmother boss'unu kestiğimiz yer. Ama birazcık karıncalı duruyor sanki grafikler yüklenmemiş gibi. Bu değişik. Merhaba. E falan bassam. Hayır, hiçbir şey yok. Aa bak şurası daha iyi duruyormuş. Ejder yeri. Evolved'da buraları çok daha güzel görünüyordu. Neden böyle yapmışlar acaba? Yani olacakmış olmamış gibi. Merhaba. Burada da bir şey yapılmıyor. Bu bossların her biri bulmacaydı. Mağaralardaki eserler de bulmacaydı. Mağaradaki eserler keşfedildi. Daha sonrasında terminallerden bosslara gidildi, öğrenildi. Ah, hastayken hiç video çekilmiyor. Neyse anladınız işte ya. Bizim gibi oyuncular önce mağaraları keşfettiler. O eserlerin ne işe yaradıklarını öğrendiler. Ne bileyim dikili taşlar var ya, arklar. Oradan eserlerle beraber boss'a gidildiğini öğrendiler. En sonunda da burayı buldular. Ve The Island'ın finali yani Overseer'da son final boss'unu kesip sonrasında ise Scorched Earth haritasına ışınlandılar. Hikaye bu şekilde. Ya bu Dragon boss'u cidden çok zor ya. Hakikaten inanılmaz zor. Bunlar falan kolay da şu çok zor. Broodmother da aslında zordu ama Megathermier'i bulduğumuz için onu öldürebildik. Normalde onu da öldüremezdik. Çocuklar bas C'ye, hepsi takip etsin. Tamam, bosslar o taraftaydı. Bu tarafa geldiğimizde temiz bir dünya görüyoruz diyebiliriz aslında. Neler var? Bu tarafta bir şey yok. Sağa bakalım. Bak burada da hayvanların klonlanışını gösteriyor. Ark'taki dinozorların hiçbiri gerçek değil. Element sayesinde yeniden getirildi bunlar. Gördüğümüz canlıların hepsi tekrardan spawn oluyor. Aynen burada. <clears throat> Burada bir şey var mı? Sandık. Merhaba. Ne diyorsun? Ellerini konuşacak mı? Hayır. Tamam, burası o kadarlıkmış. Hayvanları birazcık ilerleteyim. Sonradan arkada kalan var mı diye bakacağım. Burası daha ne kadar ilerliyor acaba? Merhaba. Sol taraf, sağ taraf. Tam buraları inceleyelim. Bizimkiler de gele koysun o sırada. Yani burası aynen bak burada yozlaşmış dünya var. Görüyor musun? Şu sarılıklar hep yozlaşmışlar. Yani bu yozlaşma element sayesinde oldu. Element kirliliği sayesinde. Normalde dünya bir yemyeşil. Bak burada turunculuklar var. Evolved'da bunlar çok daha belli oluyordu diye hatırlıyorum. Merhabalar. Bu sanırım Homo Deus olması lazım.
In all my life, I have never seen so magnificent a sight.
Merhaba. Tamam, kapat. Ya Homo Deus görünüşleri aşağı yukarı bu şekilde ama orada hayvan spamını da gördük ya.
The exquisite metal this place is made out of. Not to mention that bizarre creature.
Orada hayvanlar tekrardan klon oluyorsa burada da insanlar tekrardan klon oluyor.
Reminds me of the material.
Yani bu tekrardan klonlanma aslında Helena sayesinde oluyor Ark'ın hikayesinde.
I'm not familiar with the technology, but I'm sure a scientist of my caliber could get something out of
Normalde herkesin tek bir yaşam hakkı var. Ama Helena sayesinde defalarca ölüp dirilebiliyoruz.
Educated figure.
Ve yerdeki şeyler toplanmıyormuş. Arkadan bir hayvanlara bakacağım. Bir tane bile eksiğimiz olmasın. Tamam, geride kalanlar yok. Tamam. Yani buraları Ark Ascended'da ayrı bir güzel görünüyor ama bossların görünüş kısmı bir tık tuhafıma kaçtı. Güncellemelerle büyük ihtimalle düzeltirler. Çocuklar gelin. Merhaba. Aha. Yok burası değil. Burası değil. O kapıdan geçince. Sanırım bir önceki yozlaşmış dünya değildi. Emin değilim. Buradaki kırmızılıklar var. Bunlar element kirliliğini gösteriyor da.
Arkasının da çok anlaşılmıyor ya bu şeyler. Bu tarafta ne var diye bakalım. Aha, Homo Deus bu. Aynen öyle. Homo Deus'lar bunlar. Hiçbir şey yapılmıyor buradan. Önceki gördüğümüz demek Homo Deus değilmiş. İnsan klonlanmasıymış. Ama bu Homo Deus çok farklı bir şey ya Homo Deus. Şimdi altındaki hayvanı biz bir pasif yapalım. Aa, sen pasif değil misin zaten? Çok iyisin. Devam et böyle. Gel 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 gel. Buradan da dropların nasıl spam olduğunu görüyoruz. Mor droplar, yeşil droplar. Bu olan şeylerin her biri bizleri eğitmek için yapıldı. Hani Ark'ın final haritası vardı ya, Extinction. Yani gene sonradan geldi, ben Extinction diyeceğim. Helene bize Extinction'da bekliyordu ve Extinction için buralar bizim için hazırlıktı. Hepsi bir sınavdı. Asıl savaş Extinction'da. Haydi bakalım başlıyoruz. Bismillah. Biliyor musunuz? Çocuklar aşağı düşen olmadı değil mi? İnşallah olmamıştır. Merhaba. Aha, başladık galiba. Müzik kesildi. Çocuklar her biriniz gelin. Hepinize ihtiyacım var çünkü. Merhaba. Başlıyoruz. Abi, atmosferi görüyor musun? Mükemmel bir atmosfer var. Gelen hepsi gelmiş, hepsi gelmiş. Çok iyi ya. Bu adam elementten oluşuyor. Element sayesinde böyle şekilden şekle girebiliyor. FPS 43, sorun yok. Sana vurmamız gerekiyor mu şu an? Sol tık. Hayır, vuramıyoruz. Etrafında kalkan var zaten. Çocuklar bir durun. Tam herife saldırıdayız. Herkes bulduğunu gömsün. Saldırın çocuklar. Aynen öyle. Saldır saldır. Ben de ısırayım. Şu havadan vuranlar çok sinir bozucu. Onları inşallah canım çok azaltmaz ya. Allah, bunları unuttuk. Havadan gelenler yok. Hayvanın pasifte. Çocuğum bir gidin. Bizim canımız kaç böyle? Maşallah. Tamam, bizimkiler hallediyor ya. Sorun yok. Lazer tutmadı bize. Siz onu mu takip ediyorsunuz? Evet. Ha, canını azaltmışlar bizimkiler. Nereye vurdunuz? Çocuğum bana değil. Yine lazer geliyor. Aynen, normalde bu lazerlerden daha fazla olurdu ama biz Easy Boss'a geldiğimiz için bu kadar var. Bunların canı kaç acaba? Ha, 124 seviyesiniz.
Ben müzik sesini birazcık kıstım ya. Bak böyleyken bile vurmaya çalışıyorlar bizimkiler. Rex'ler çok iyi. Rex'ler sürekli hasar vurmaya çalışıyor. Megatherium'lar olsa öylece duracak. Aa, yemedik, güzel. Ama tek başıma öldürüyorum. Acaba ben bir tane Rex'e mi insem? İlk boss'umuz oluşuyor mu? Megapteryx boss'u? Yo, Broodmother boss. Tamam çocuklar. Şu şahsa. Buna saldırın. Çocuklar. Bunu tutun. Çocuklar. Kimse sık dinlemiyor mu ya? Tamam, bizimkilerin yanına götüreyim. Gelin böyle. Oha, onlar tutmasın. Geliyor musunuz bizimkiler? Hayır. Abi bizim adamlar dinlemiyor. Çocuklar bir toparlanın. Toparlan toparlan toparlan. Saldırın ona. Tamam, güzel güzel vuruyorlar. Bas C'ye. Gel sen de. Ah ya, neyse sonraki serilerde alfa boss'a geleceğim. Tamam, bir tane boss'u kestik. Geriye kaldı 3 tane muhtemelen. U tuşuna bas. Bizimkilerin canları ne durumda acaba? Ne diyorsun? Oo, full. Hiçbir şey olmamış. Şunlar o kadar çok siniri bozuyor ki. Siz bir gelin. Yok. J'ye bas. Abi bug'a girdi şu an. Ne diyorsun? Heh, tamam. Her biri 124 seviye. Şansa yemedik. Doldur, doldur. Bana hasar vurmuyorlar aslında. Öldürmeme gerek yok. Tekrardan dönüşecek. Bence bu atıştan sonra. Ne diyorsunuz? Maşallah abi, Rex'lerin yapay zekası senin de çok iyi. Rex'lerle gelmek aslında mantıklı bu yönde. Ama bir tane Rex orada duruyor. Tekrardan dönüşecek. Bak görüyor musun? Bizimkiler hiç nefes bile aldırmıyorlar. Sürekli saldırtıyorlar. Merhaba. Ben de bir tık etrafa bakınayım. Çok iyi duruyor abi ya. Bak biz Ark'ın en tepesindeyiz. Yukarıya baktığımız harita sınırı var ya, onun da üstündeyiz. İkinci boss'umuz oluştu. Çocuklar şunu dur bakayım bir. J'ye bas. Gel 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 gel. Ejderha boss'unu hiç sevmem. Nefret ederim. Abicim oha. Tamam, bizimkiler öldürür onu. Bastım. Ejderha boss'u sağlam vuruyor, görüyor musun? Broodmother daha az vuruyordu.
Ejderha her türlü çok güçlü. Tamam, yendik bunu da. Ah, siz. Bir gidin. Tamam, sağ tıkla vurmak daha mantıklı. Ne oluyor ya? Çocuklar. Siz bir şuraya gitseniz. Ben Rex'e mi binmişim? Bana. Tamam. Sen gel. Herkes bir dursun. Hedefe saldır. Tamam, diğer boss çok zor değil. Geçmiş olsun, oyun dondu. Şu an hiçbir şekilde hiçbir tuşa basamıyorum. MSC'dir, başka bir şeydir, hiçbir şey çalışmıyor. Yani şu an tek yol alt F4 atmak, öyle yapacağım. Bakalım nereye atacak ya. Evet, oyuna girdim ve beni öldü olarak gösteriyor. Aslında böyle bir şey yok. Basit yatak. Tamam, doğu burada, bakalım ne olacak. Evet, hayvanlarımızın hepsi sadece bir tane crash yüzünden öldüler. Her şeyi sıfırladı. Üstümdeki eşyaları sıfırladı. Hayvanlarımı sıfırladı. Hayvanlar diye bir şey yok. Eşyalarım da yok ama en azından finali göstereceğim. Evet, ne yaparsam yapayım yaklaşık 4-5 kez uğraştım hileyle bile. Her geldiğinde oyun crash veriyor veya farklı bir sorunla seni karşılaştırıyor. Düzgün bir şekilde bitiremiyorsun. Grafikleri ister düşük yap ister fazla yap. Yani yine de kurtarmıyor. O zaman videonun sonuna finali ekleyeceğim. Buradan Scorched Earth haritasına geçeceğiz zaten. O zaman herkesin yanında Scorched Earth haritasında görüşürüz.
Is this what happiness felt like? Love? No. This is more like pride. Yes, that's it. I'm proud of you, Survivor. You've accomplished what few have. You've ascended. I once did too, when I was her. Helena. She was an explorer too. And like you, she traveled the Arks and discovered their secrets. You're following in her footsteps. Keep going. Discover what became of Helena and her friends. Survive the many challenges ahead, and you'll find me here waiting for you. Together, we may yet be able to save our world.